Merhabalar, Osmanlıca Matbu Metin okumalarımıza Ahmet Ağaoğlu'nun Üç Medeniyet isimli kitabından devam ediyorduk. Ee, kaldığımız yerden yine okumaya devam edelim. Keza millet mevcudiyetiyle bile bir şahsiyeti haizdir. Diğer milletlerden mutlak temayüz eder, yani ayrılır. Ee, fakat bu şahsiyet falan ahlak ve hukukla, falan musiki ve mimari ile meşrut değildir. Yani bunlara bağlı, bunlara tabi, şart koşulmuş değildir. Min haysü hüve hüvedir. Derece-i tekamülüne göre, yani gelişme derecesine göre herhangi ahlak ve hukuku, herhangi musikiyi ve mimariyi iktisap e, eder. En e, iktisap ve idrak etmek kabiliyetini haizdir. Eski Latinlerin dedikleri gibi, Latinler şöyle bir söz söylemiş, Latince burada homo sum et nihil humanum mihi alienur est diye. E, ne demekmiş bu? İnsanım, insani hiçbir şey bana yabancı değildir. Yani insan olmam hasebiyle insana ait olan, insani olan hiçbir şey bana yabancı değildir anlamındaymış bu söz. Bir insan için hakikaten, hakikaten insani hiçbir şey yabancı addolunamaz. Ee, Küs, Gustav, Gustave Le Bon. Ha, bu meşhur e, Fransız e, bilgin, esasen tıp eğitimi almış ama daha çok psikoloji, sosyal psikoloji ve e, kısmen de sosyoloji ile ilgili görüşleri var. En meşhur eseri Kitle Psikolojisi. E, Gustave Le Bon'un e, müncemid, müncemid ırk, yani ırkların donması, katılaşması anlamında bu. Müncemid ırk nazariyesi. Böyle bir Gustave Le Bon'un böyle bir e, eseri varmış, teorisi varmış, nazariyesi, ırkların donması. Yani her ırk e, kendine ait bir, bir takım özellikler vardır. Bunlar değişmez e, diye özetleyebileceğimiz. Biraz da e, Darwin'den etkilenmiş bu teoriyi ortaya atarken. E, Müncemidi ırk nazariyesi bugün ciddi hiçbir alim tarafından kabul edilmiyor. Bu kabul edilmiyormuş bu teori. Gustave Le Bon'un teorisi. Bir zamanlar doğru Burada da bir yan yazım hatası var. S yazmışlar ama ne olacak bu? Görünür, görünür gibi, doğru görünür gibi olan bu nazariyeyi asrın ilmi tetkikleri, yani bilimsel araştırmaları tamamen tekzip etti, yalanladı. Dün silmi terakkide e, yükseklere çıkamayacakları farz olunan, yani gelişimde, ilerlemede e, yükseklere çıkamayacakları farz olunan birçok, on yedinci sayfaya geldik. <coughs> E, birçok kavimler e, bu iddianın tamamen aksini ispat ettiler. Mesela ırk-ı esfere, yani sarı ırk, Çinliler, Japonlar, Uzak Doğu, e, ırk-ı esfere mensup Japonyalılar Arya'ya, Arya ırkına mensup olan Ruslardan daha çabuk ve daha e, iyi medeniyet hazıraya, yani mevcut medeniyete intibak hassasını, yani özelliğini ibraz ettiler, gösterdiler. Irk-ı esvet, yani siyah ırk, siyahiler ırk-ı esvede e, gelince hayvan ile insan arasında bir nev-i mahluk, yani ne insan ne hayvan, ikisinin arasında bir çeşit mahluk addolunan bu ırk e, şeraiti hayat, yani hayat şartları değişince yüksek addolunan ırkların yaptıklarını yapmakta gecikmediler. Amerika siyahileri, Amerika'daki siyahiler medeniyeti hazıraya, mevcut medeniyete intibak hassası göstermektedirler. Demek ki insan her yerde insandır. Her insani tezahür onun malıdır. İşine el vereni, işine yarayanı, her şeyi her yerden alabilir. Bunun, bununla şahsiyetini asla kaybetmez. Yani başka medeniyetlerden bir takım şeyler alınca e, şahsiyetini kaybetmez diyor. Asla kaybetmez. E, ya bu da yanlış yazılmış. B olacak bu. Bilakis Y olarak yazılmış. Bilakis teyit ve takviye eder. Yani e, güçlendirir. Takviye etmiş olur. Şahsiyetin yeni tezahüratına yeni şah- sahalar açmış bulunur. Zira yukarıda söylediğimiz veçile şahsiyet hiçbir muayyen şart ile, yani belirli şart ile mahdut olmadığından, sınırlanmadığından, olmadığından mahiyeti itibariyle sui generis, yani bu da Latince bir ibare, kendine has, kendine özgü, nevi şahsına münhasır anlamında Sui generis olduğundan her millet ister istemez bila şuur ve gayri ihtiyari, yani bilinçsizce, istemsizce, farkına varmaksızın bütün e, müktesebatına e, o fıtri olan şahsiyeti derhal verir. Yani kendi özünde olan, milletin özünde olan o şahsiyeti, fıtri şahsiyeti e, verir diyor. Derhal verir. Nasıl şuay-ı şems, yani güneşin ışınları, ışıkları muhtelif muhitlerden geçerken muhtelif tayflar tertip, yani muhtelif görünümler, renkler tertip eder ve muhtelif surette inikas eder, yani yansır. Ee, öyle de e, aynı medeniyetin muhtelif ve müteaddit tezahüratı, gör, çeşitli görünümleri, müesseseleri muhtelif milletlerin ruhlarından geçerken muhtelif şekil ve renkler alır. Burada okumamızı bitirelim. Gelecek derslerimizde yine kaldığımız yerden devam ederiz. Herkese iyi günler diliyorum.